Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için ev yapımı meyve suyu tarifini paylaşacağım. Çocuklarınız bu lezzete çok bayılacak. Hazır ürün kullanmak yerine kendi meyve suyunuzu evde yapmak isterseniz bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Tarifimin yapımıyla başlıyorum. 4 adet mandalina, 1 adet limon ve 1 tane narım var. Öncelikle mandalinalarımı robotumdan geçiriyorum. Geçirdikten sonra bir tane kabın içerisine aktarıyorum. Bir adet limon ve narı da içerisine ilave edip robotumdan geçiriyorum. Hepsini içerisine aktardıktan sonra başka bir kabın içerisine süzgecimi koyuyorum ve posaları süzgeçte kalacak şekilde yavaş yavaş ilave ederek bir yandan da kaşıkla ezerek bütün suyunun kabın içerisine akmasını sağlıyorum. Bu işlem yaklaşık 5 dakika kadar falan sürüyor. Bütün meyvelerin suyunun çıkıncaya kadar aynı işlemi devam ettirelim. İyice ezelim bütün suyu ve vitaminleri içerisine girsin. Bu işlemi yaptıktan sonra 1 litre suyumu kalan posaların üzerine yavaş yavaş ilave ederek kabımın içerisine süzdürüyorum. Son suyumu da ilave ettim. Posaların renginin ne kadar değiştiğini görüyorsunuz. Önceden birazcık kırmızılık vardı. Şimdi biraz daha turuncu renge doğru gidiyor. Yani tamamen sadece posaları kaldı. Hiçbir şekilde meyvelerin suyu içerisinde kalmadı.
Bu şekilde süzdürdükten sonra içerisine 4 yemek kaşığı kadar toz şekerimi ilave ediyorum. Ve şeker içinde eriyinceye kadar karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra uygun bir kapalı şişe veya sürahinin içerisine aktarabilirsiniz. Daha sonra servise hazır. Karışık meyve suyum servise hazır. Çocuklarınızın beslenme çantasına dahi çok rahatlıkla koyabilirsiniz. Çok lezzetli, çok vitaminli tarifimi denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.